Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte One Take Challenge 2.
İkinci serisi bu.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte One Take Challenge yapacağız yine. Aynı gün çektik. Aynı zamanda sadece işte aynı video iki tane çekmek istedik.
Evet arkadaşlar, devamını onun çekmedik. Yeniye başlamak istedik.
Evet.
Diğerini kaldırmak zorunda kaldık. O yüzden yani
Evet, bitirmek zorunda kaldık. Çünkü video 7 dakika oldu sanırım. 8 dakika bilmiyorum. O zaman minişlerimiz de...
çok az.
Ay göz <laughs> koluma değdi.
<laughs> Pardon. Evet, önce kim seçtim minişi?
Ben miniş seçeyim.
Tamam, ben de eşya seçiyorum. Evet, gözünü kapattı arkadaşlar.
Kapattım. Evet, karıştırıyorum ama gözlerim kapalı.
Evet.
Diplerden seçeceğim bu sefer. Tamam. Bu olsun. Bu değil. <laughs> Ya seçemedim hala. Tamam, bu. Ve bu.
Neye dokunmuştum biliyor musun? Şu kirpiğe dokunmuşum.
Ne? Ha, biliyorum, anladım çünkü dikenlerinden. Evet arkadaşlar, bu minişleri seçtim. Ya ne yapacağım bilmiyorum.
Güzel bence. Bayağı yalnız güzel. Hem ikisini de seçmiş.
Aa, ben bu işin geçen gün burnunu yanlışlıkla silmiştim arkadaşlar. Neyse. Şimdi de eşyalarımıza geçelim.
Evet, ben seçiyorum ve gözümü kapattım.
Kapat.
Karıştır.
İyi, kapat zaten seç.
Karıştır. Gördüm çünkü.
Dakika düştü. Tamam.
Tamam, seçiyorum. Ben şunu seçeyim.
Lütfen güzel bir şey seç, tamam ya. Ya yaprak bilerek sürekli onu seçiyorsun. Hadi bir tane daha seç. Hadi ya. Evet. Oğlum ister misin? Evet, bunu seçtim. Ses çıkarmamaya çalışıyorum. Tamam. Aç.
Aa, güzel bence.
Bence güzel bir şey yapabiliriz arkadaşlar. O zaman bunları seçtik.
Aa, keşke şu küveti de seçsem.
Evet. Bunları seçtik arkadaşlar. Neyse, bırak hadi. Evet arkadaşlar.
Evet, şuraya koyayım ben. Evet arkadaşlar, biz düzenleyip geliyoruz.
Aa, ne güzel bir oyuncak. Çok eğlenceli gerçekten de.
Babacım ya, iyi ki beni buraya getirdin.
Evet kızım, hadi 5 dakika oyna sonra gideceğiz.
Tamam. Hoppa.
Bak şurada
Hey! Oraya ben bineceğim.
Ama iki tane yer var burada.
Hayır, bu park benim.
Sen mi kurdun bu parkı?
Evet, benim babam yaptı.
Baba.
Ha, ben de bineyim.
Baba.
Aa, çok eğlenceli.
Baba, baba, baba.
Efendim kızım.
Baba buradaki kişi bana oyun oynatmıyor.
Ben şimdi ona hesabını sorarım.
Burası babası yapmış burayı bura. Ya.
Oğlum sen niye küçücük çocukla dalga geçiyorsun? Abi bura benim. Ben oynayacağım bugün burada. O oynayamaz. He.
Ah, ah, baba, baba.
Lütfen vurmayın, kavga etmeyin. Bak oğlum o senden küçük. Ya ama ben bugün oynayacağım. Öf, size kalsın parkınız.
Ama hadi görüşürüz, görüşürüz. Teşekkür ederim baba.
Rica ederim kızım. Sen de herkesle kavga ediyorsun kızım.
Yani baba ben ne yaptım ya? Şimdi her zaman ben. Hoppa, hoppa.
Geri geldim.
Ya neden geliyorsun ya?
Ben oynayacağım, çekil.
Git ya, bak ikimiz de yapıyor. Hoppa hoppa.
Al sana, al, al.
Anne, baba, baba. Ay pardon, annemin elini şey kapmışım. Baba, baba gene yaptı baba.
Kızım sen de oyna artık. Gel başka parka gidelim. Hadi eve gidiyoruz.
Baba başka park mı var ya?
Eve gidiyoruz hadi. Öf, ne sorunlu insanlar var. Aa, neyse ben de oynayayım. Of yine geliyorlar ya.
Nay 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 nay.
Şimdi baban nerede?
Babam evde canım. Ben tek geldim buraya.
<laughs>
Tek geldim ben buraya. Hadi sen şimdi git buradan. Hadi hadi.
İşte bile.
Hoppa hoppa.
Ben oynayacağım. Bilemezsin.
Ya bak çocuk.
Küçücük boyun var, tülü tülü huyun var. Hıh.
Bak ben kızım. Kızlarla düzgün konuş. Ben daha senden küçüğüm ya. Bir yaş var aramızda. Sen neden bu kadar büyütüyorsun ya? Baban yaptıysa herkese yapmış burayı. Tek sana değil ya.
Benim babam yapmadı ama bura benim yerde.
Ya bu parkın malı senin mi? Tapusu sende mi?
Evet benim.
Göster tapusunu bakayım.
Tapusunu değil o tapu.
Sana ne yani, küçük olabilirim de güzel aklım var ya. Matematiği çok iyi biliyorum.
Tamam. 4 kere 4. <laughs> Tek.
16 canım. Vallahi çocuk diye maya.
Tamam. 5 kere 5 kaç?
25.
9 kere 9.
Bu konulara daha gelmedik ya.
<laughs> Ne oluyor? <laughs>
Ya ben daha küçüğüm ya senden.
Bak bilmiyorsun. Tamam.
Tamam ben sana sorayım mı?
Üçgenin kaç kenarı var?
Sana ne? 5-5.
5 mi? Daha bilmiyorum bile. Sen git burnunu boya ilk önce. Nasıl minişsin?
Ben insanım.
İnsan mısın?
İnsan.
Al sana o zaman.
Buradan yürü git. <laughs> Haha, bak ben karate biliyorum. Çocuk bak uçabiliyorum. Şaka şaka.
Sen deli misin nesin? Tamam o zaman söyle. Yuvarlağın kaç köşesi var? Köşesi. Koşesi var.
Ya sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Koşesi.
Ben küçüğüm küçüğüm. Ben bunları nereden bileyim? Sen nesin ya?
Tamam.
Bir git ya, ben burada oynayacağım.
10 daha kaç?
Allah'ım ya. Git ya.
Git. Ben oynayacağım burada.
Allah çocuk. Bak sen bir soru sorarım.
Sor hadi.
8 ile 8'in çarpımı toplamanın ikisi kaç eder?
Ne diyorsun ya? Delirmişsin sen.
İşte matematiksiz ya çocuk.
Hı.
<laughs> Hoppa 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 hoppa.
Tamam sen söyle. Sen söyle.
Bilmiyorum.
Ne oldu bebek?
Allah ben de kimseden öğrenmedim de babam gelirse seni buraya vurur. Çok sinir oldum ya. Neyse gitti. Ah. Ay Allah. Düştüm neyse ya, benim canım acımaz. Hoppa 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 hoppa.
Kızım hadi gidiyoruz.
Ya baba ya, daha yeni geldim ben buraya.
Olmaz kızım hadi gidiyoruz.
Üf baba ya.
Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Görüşürüz.
Sizleri çok seviyoruz.